burada bir poşetlik görüntü de var rica <laughs> edeceğim sansürlü konuşmanı rica ediyorum Aa, evet biraz geri al bakayım başından al bir basma var sonra elle müdahaleler var ileri al biraz başına al pozisyonunu en başı ha. müthiş, müthiş. En başı bu. bravo, bravo. burada dur biraz daha geri al Şimdi burada Hocam bir... çok bir... da kurcalama. Yok Lütfen yani. Ama ben kurcalıyorum yani ki bir... evre kurcalıyor çocuğu. Toplumu irit etmek <laughs> için değil yani. Ben kurcalamayacağım. İzleyici ya. çok istediği için bunu getiriyoruz. Çok da te telefon var. Aslında bu 12'den sonra saat kaç? Aslında Kırmızı nokta mı? 7 dakika sonra oynatsak 12'den sonra hani kırmızı yani noktayla sayılır, sayılır. oynatabiliriz. Şimdi burada bir muayene var. Yani basur muayenesi. Hocam ne olur dikkatli konuşma. Ya, ya, basur şey değil, her insan olabilir. Tamam, Bu tamam. kanamalı olur, kanamasız olur. Basur bazen içeri gider, bazen dışarı çıkar üzüm gibi. Bu çocuk bakıyor. Yani Nobre'de Basur var mı yok mu?